Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta iki tane büyük kutum var. Onların açılımını yapacağız ve içinden karakter çıkarsa çıkmazsa da e, ödül avı gibi etkinliklerde oyun oynayacağız. İlk karakterlerimizi açalım. Yani karakterlerimizi değil, büyük kutumuzu açalım. İnşallah karakter çıkar. üç dedi çık. Ah, Piper! İlkten vurdum yalnız destansı Piper çıktı, çok mutluyum. <laughs> Öbür videomda Carl çıktı diye ölmüştüm, Piper çıktı diye yani, ama Piper daha iyi. Bunu biliyorum. Şimdi bu kutudan da bir tane destansı vurursak. Yok, bu kutudan bir şey çıkmadı ama. Neyse şimdi iki saniyelik video olacak biliyorum ama Piper'ımızı deneyelim. Birkaç tane oyun oynayacağız. Ödül avı oynamayalım. Çift hesaplaşma oynayalım. Evet. Bakalım Piper nasılmış. Evet. Çok sessiz oldu. Niye bilmiyorum. Müzik falan koyarım ben buraya. Şimdi takım arkadaşımız Poco'ymuş. Aa, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Kaç tane indiriyor? beş yüz kırk dört müydü? Bakayım. beş yüz doksan dokuz. yedi yüz altı. Wow. Yakınlığa göre değişiyor herhalde. Süper. Aa. Bakalım şurada karakter. <gasps> Bir dakika. Ben oraya girdim var ya. Şuradan hemen bir tane daha vuralım. Dol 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 dol. Vur. Iskaladık ya. Yok böyle bir şans. Piper çıktı, ıskalıyoruz. Piper'ın da ıskalama gibi bir şey var. Aa, ben vurdum. İki tane vurdum sadece. Ha şimdi. Tamam, şunun yanında. Bende Piper var. Aa, çok kolay oldu. Neyse ben beğendim Piper'ı ya, süpermiş. Bayıldım yani, ben çok sevdim. Piper. Ya bir şey diyeyim mi? Bu videoyu Ayşe'siz çektiğim için Ayşe bana çok kızacak. Ama Piper çıkarttım ya. Süper. Kaç tane destansın kaldı? Şimdi Bibi kaldı. Bir, bir, nasıl okunuyor bu ya? Bilmiyorum. Frank kaldı. Bu ne? Bu da destansı. Nanik kaldı. Nanik. E, bu değil. Bunlar gizemliye gidiyor. Tamam. Sadece şurada gördüğünüz Frank'tan başlayarak Nani'ye kadar giden dört tane e, Destansı savaşçım kaldı. Hiç kromatiğim yok. Kromatik istiyorum. Efsane istiyorum bir tane. Benim efsanem yok değil mi? Bu efsane mi? Ender en düşük. Efsane istiyorum. Bu kupa yolu. Bu destansı. Aa, benim hiç efsanem yok. Nasıl ya? Benim hiç efsanem yok. Aa. Bunu bilmiyordum. Şimdi bir takım şey yapalım. Bot Omak diye birini kabul etmişim ben. Bu arada yedi tane arkadaşlık isteği gelmiş. Benim son videomdan benim kodumu bulabilirsiniz. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Birlikte maç yaparız. Aa, Piper çıkarttım. Hala çok mutluyum ya. Savaşıyormuş. İki saat onu bekleyemem. O yüzden oynayacağım. Belki savaşmadığı bir zaman beraber oynarız. Hemen. Oo, bu ne? Bu Tara değil mi? Tara ile Piper süper. Tara neydi? Tara. Tara, Tara efsane değil mi? Aynen. Tara efsane. Efsane Tara. İyi can götürüyor ama. Der. Ne? Bir dakika. Süper süper. Hayır, no no no. Çok hızlı öldüm ama ya. Anası sıfır kupa kaybettim. Herhalde oyun bana acıdı. Daha dokuz kupası var diye ama. Benim daha dokuz kupam yok. Şimdi ödül avımızda görevimiz vardı. Ödül avı. <laughs> Çok mutluyum ya. Daha ilkten büyük kutudan Piper çıkardık. Böyle bir şey yok. Kesin ben bu videoyu paylaşırım. Zaten paylaşacağım da. Büyük kutudan Piper çıkarttık. Yok böyle bir şans ya. Bence ender bir şey bu. Yani çok zor olur bu. Ben çünkü normal böyle bir şey olduğunu hiç görmemiştim. Aslında görmüştüm ama. Ya o, onlar şanslı insanlar diye düşünmüştüm ki. Piper baloncuklar içinde. Bir şey diyeceğim. Ya bir şey... Bunlar ne? Bir dakika. Şurada bir uçalım. Boş boş patlattım burayı. Niye? Niye? Dur. Canım da olsun. Canım da olsun. Çok. Bir dakika. Çok iyi vurdu ama. Kraliçe Dero Corn diye birini vurdu ve gitti gitti.
Bip bip bup bip bup bip bup. Yine boş boş patlattım ya. Böyle bir şans yok. Boş boş patlatıyorum ben. Boş patlatıcıyım ben. Ben vuracağım onu. Ben vuracağım. Niye sen vurdun? Aysima niye sen vurdun? Ben vuracaktım onu. Aysima yıl kazanırsak yıldız oyuncu olacak. Dur hemen şurayı patlatalım. Ya yine boş boş patlattım. Dur. Küçük adam beni vuruyor. Şuk şuk şuk. Onu ben vuracağım. Heh, vurdum. Roto. Aysima oyunun yıldızı. Evet gerçekten yıldızı. Ben değilim yani. Hemen şöyle şunu da kullanalım, boş yere gitmesin. Pat diye. Kim? Evet Aysima yıldız oyuncu. Tebrikler. Ee, rütbe yani rütbemiz falan da gelişti. Bu arada ben arkadaşlar bunu yani şurada gördüğünüz büyük bonus kutuyu şimdi biriktirdim iki tane ve içinden böyle bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum. Boş boş böyle şeyler, güç puanları falan çıkar zannediyordum. Hatta videonun başında da şey demiştim. Ee, bence karakter çıkmaz, karakter çıkmasa da birkaç maç oynarız demiştim. Ama yani Piper'ın çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. yirmi karaktere tamamladım. Şu anda on üç karakter, ay yirmi üç karakterim kaldı. Bayağı fazlaymış. Ya şu Frank çıksın da ben başka bir şey istemiyorum ya. Ee, bir tane daha oyun oynayalım o zaman. Elmas kapmaca oynayalım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Piper'ın canı çok az. Güzel indiriyor ama Piper'ın canı çok az. Neyse bu maçtan sonra kapatalım mı? Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş ya. Ne zaman, ne ara geçti bu kadar? Anlamadım ben. Neden? Neden? Dur vur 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 vur. Beni vuramazsınız, tamam mı? Süper kaçarım ben. Kaçarım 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 kaçarım. Bum. Çip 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 çip. Bum ba bam ba bam ba bam bam bam. Bam ba bam ba bam ba bam ba bam. Şarkılarım üç. Hayır. Ama bu Piper'ın çıkacağını gerçekten hiç akıl etmiyordum yani. Normal boş boş şeyler çıkar zannediyordum ama Piper çıktı. Piper. Aa, bir ara binlerde şey oldu. beş yüz falan indiriyordu. yedi yüzde indirdiği olmuştu da binlerde indiriyordu çoğu zaman. Ben patlamayayım. Ne olur ben patlamayayım ya. Ben patlamayayım.
Hemen şurayı kavuracağım. Kaç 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 kaç. Hemen şuradan bomba attım ama hiçbir şey yaramadı. Niye? İşte gidiyorum bir şey demeden. Tamam kaçın kaçın aga kaçın. Bak kaçın ya kaçın. Adamlar süper oynuyor, kaçın. Bak on üçlük kaç sen. on üçlük saldırı yapma. Tamam sen saklan orada, biz vururuz yani. Bu kadar Piper almışız. Bir de vurmadan mı gideceğiz? Hı hı. Bu sefer yıldız oyuncu olayım ya. Niye? Çok iyi oynadım ama. Ay. Ya. Şu elmas kapmacadaki görevi yapacağım ve bir büyük kutu daha açacağım. Bunu yapma. Oo, bir dakika, takım çok güçlü yalnız. Ben Frank aslında başkalarına Frank olunca seviniyorum. Ama hiç güzel oynayamıyorlar. Başkalarında Frank olunca hep havaya giriyorlar. Hiç güzel oynayamıyorlar. Daha vuralım. Hemen şunu da. <gasps> Bir dakika bir dakika dur. Benim canım iki yüz yirmi kaldı. Biri bana vursa hemen. Yani giderim ben. Ne? Bayağı da uzağa ateş ediyor bu yalnız. Aa, çok güzel. Yalnız videonun başından sonuna kadar ıı, çok güzel dedim. Ben hiç yani bir destans karakterin oyuna başlarken destans karakterimin olacağını hiç düşünmüyordum. Ama oldu. No, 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 bekle. Uçalım bir. Kaçalım bir. Vurun şunu ya, o kadar şey yaptım. Vurun. Heh, oldu. Bundan sonrasını siz halledin. Hiçbir şeye karışmıyorum, tamam mı? Ama yıldız oyuncu da olmak istiyorum. O da bir sıkıntı. Aha ben vurdum. Orada canları indirdiler. Ben vurdum. Ama her zamanki gibi Frank yıldız oyuncu oluyor. Server değilmiş. İyileşmiş bu ya. Neyse. Frank tabii ki yine egolara girdiği için çarpıya basıyor. Çok güçlüyüz ya. Ama o o Poco olmasaydı, arkadaşlarına can vermeseydi, kendi can almasaydı iyi olabilirdi. Gel, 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 gel. Bak iyiyim. Gel. Ben masum davranıyorum, tamam mı?
Geliyorum da dolsun. Vur ya, yeter. Her şeyi ben yapmak zorunda değilim. Lan yine Kraliçe Dero vurdu. Bak bak. Bum diye patlatırım. Sonra da gidersin. Hemen. Çok uzağa vuruyor yalnız. Bunu çok beğen. Aa, orada biri var. Gel gel gel. Bir şey diyeceğim. Adam vurdu ama ben vurdum olarak gözüktü. Bak orada da biri var. Bak bak. Pat. Al gitti. Hemen canımız azaldığında bunu kullanalım. Hemen şunu şuradan indir. Patlat. Hadi indir şimdi. <gasps> Bir dakika ya. Ben niye saklanmadım? Adam çok güzel her şeyimi topladı ya. Niye saklanmadım? Al, al hepsini, al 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 al. Elmaslara doyama, doyama, dolama, dolama. <laughs> Doyama elmas. Elmas dur, patlat. Tamam, kaç şimdi. <laughs> Ben yıldız oyuncu olmak istiyorum. Hadi. Ya nasıl yedi yüz yetmiş yedi?